Geri geldim. İkide bir video bitiyor, yeniden alıyorum. Bon gelet. Mesela şunun gibi bir şey. Çok güzel bir şey. Ya şu sakızı bayılıyorum buna. Şu ucu var ya sakız. Babamla bir saklamıştık bir kere. Yeni hala neyse bak Oreo yeniliyor mu acaba soğuk? Milka'nın çikolatası, dondurması pardon. Burada var belki, bilmiyorum ama çok değişik dondurmalar var. Güzel bir yer aslında. Ee, böyle bir market. Arkadaşlar burada her yer Türk. Bir tane bile Alman yok. Geçen bir tane şey ee, birisine çarptım. O pardon diyor, ben sorry diyorum. O pardon diyor, ben sorry diyorum. Şimdi Almanca pardon ne demek onu da bilmiyorum. <laughs> Anneme soracağım şimdi. O da bilmiyormuş arkadaşlar. Yani Almanca bilmiyoruz. Bir tane cihaz var. Türkçe söylüyorsun, Almancayı çeviriyor. Ben aldım bak şey. Kamera neden dönmüyor? Bir de diş macunu yok bahanesiyle. De Git Oral-B al. Ne bileyim, güzel marka. Bunu, bunu neden alıyorsun? Kalmış sayın annem. Evet, şu anda çantamla bir şeyler karıştırıyor. Şunu da atayım içine.
Ödemedim şeytan.
Ha pardon, öde. Vlog'dan A S M R'ye döndük. Aldi'de böyle bir bölüm olduğunu ilk defa görüyorum. Şarap, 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 bira, bira, bira. Bir sürü alkolsüz bira var. Çok değişik ya. Aa şu. Çok değişikler. Kutuda meyve suyu içeceğim. Ee, kutuda derken hani şu kutuda oluyorlar, dikdörtgen kutuda. Aldım tam ee, ne arıyorum. Birisine sordum. O kutu var ya arkadaşlar. Şu kadar kocaman, elim kadar da değil. Kocaman bir kutu, ondan içiyorlar yani. Çok küçük diyeceğim, küçük de değil. Acayip büyük mesela bir şey göstereceğim. Bakın yine Kinder'in abuk sabuk şeyleri. Şu şey simitler falan çok güzel. Babamla sabah burada simit alıyoruz, göstereyim. Her yer dolu. Simit, ekmek, o çok değişik. Bir tane Alman simidi var. Duymuş musunuz? Böyle şey şeklinde e, yuvar göstereceğim şimdi şeklini size. Pringles reyonunda da şekli tam bulamadım. Şeker gibi böyle halka şeklinde, ne bileyim, arada eskiden diyorlardı peygamber şey mi bilmem ne bilmem ne. Böyle kocaman e, Alman simitleri oluyor. Tatları falan çok güzel. Bir de burada en sevdiğim şey meybuz. Meybuz bakın demin meybuz gördüm. Onunla onu satıyorlar, göstereyim. Buldum. Bakın bu şekildeler. Buzluğa atıyorsun, yiyorsun. Çıkarken şunlardan bir tane alacağım. Çok güzel gözüküyorlar. Marketi gez gez bitmiyor zannediyordum. İki buçuk saattir aynı reyondan geçiyormuş. Aynı reyonda bu.